Gel güzelim. Prensesim benim.
Seni orospu çocuğu! Benim kız kardeşim tuvaletlerde! Fahişe gibi ha! Fahişe mi olacaksın lan? Öldürürüm onu! Öldürürüm onu! Götür onu, gözüm görmesin! Gözüm görmesin!
Ben çocuk değilim.
Abin için ne kadar önemli olduğunu bilmiyor musun? Onun hayatında geçmişten temiz kalan tek şey sensin. Ne işin vardı o serseriyle?
Niçin serseri olsun? Çok hoş, kibar bir çocuktu.
Tuvalette seni sıkıştırmaya kalkması mı kibarlık? Başımızı belaya sokacak.
Abim de beni hala çocuk görmekten vazgeçsin. Bazı şeyler benim de hakkım.
İtle kopukla gezip hem kendi başını hem bizim başımızı belaya sokmak hakkın değil.
Öyleyse beni sen gezdir. Başınıza derde girmemiş olur.
Bir süre abine görünmesen iyi olur.
Zaten gördüğümüz mü var ki? İyi geceler. Görüşürüz.
Haftalardır uğramıyorsun. Her gün geleceksin diye bekliyorum. Artık çıkabileceğini söylüyorlar. Beni buradan almak için daha ne bekliyorsun?
Ben de çok yalnızım. Senin yanımda olmanı ben de çok istiyorum. Uzun süredir Mehmet de yok. Güvenebileceğim hiç kimse kalmadı. Sıkıldım. Yoruldum artık. Az kaldı. Seni alıp götüreceğim buralardan. Yaşayamadığımız, hiç yaşayamadığımız umutların ötesine. Alo. Buyur, söyle ana.
Nazan'ımı mahvettin. Paranla kızımın başını yaktın. Ölürsem sebebi sensin. Nazan günlerdir ortada yok. Seninle sanıyordu. Levent'te bir evde kapanmış, kapama olmuş. Kızımı bul. Evladımı getir bana.
Mehmet! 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 Hayır! Hayır! Ölemezsin sen! Hayır! Biz bugün evlenmiştik abi, ne yaptın sen? Sana sürpriz yapacaktık abi! Katil! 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 Hayvan! Hayvan! Alçak!
Sen köpeksin, hayvansın, insan değilsin sen, insan değilsin, değilsin! Bırakın beni, bırakın, bırakın! İnsan değilsin sen!
Ver abi, ben üstüme alırım.
Yanıma yaklaşan her erkeği uzaklaştırdım benden. Bütün erkekleri kıskandım. Şimdi sana aitim artık. İstediğin bendim değil mi? Hadi al. Hadi. Al hadi. Al. Al hadi. Al. Al. Hadi. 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 Hadi.
Yeter!
Hadi.
Yeter! Hata yaptım! Hata yaptım, ne olur affet! Ne olur affet beni! Bana bir şans daha ver! Ne olur affet beni! Bilmiyordum! Bilmiyordum! Ne olursun bana bir şans daha ver! Ne olur bir şans daha ver! Affet beni ne olur! Yardım et bana! Yardım!